Herkese selam, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Başlıktan da anladığınız üzere aklınızdaki kişi size adım atacak mı ve size ne söylemek istiyor? Ee, bugün iki desteli açılım yapıyoruz. İki desteli değil, deste seç. <laughs> Deste seçli açılım yapıyorum. Ee, size en yakın gelen desteği seçebilirsiniz. Şöyle göstereyim. <laughs> Size en yakın gelen desteği seçebilirsiniz. Ve başlıyoruz. Önce bu destemize başlayalım. Hatta şöyle yapalım. Yok, yapmayalım. Evet, aklınızdaki kişi adım atacak mı? Bakalım, aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Evet, aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Ve size ne söylemek istiyor? Bakalım size ne söylemek istermiş? Bu da aşağıda kalsın. Evet, şimdi başlayalım. Evet, bu desteği seçen arkadaşlarım için başlıyorum. Sana adım atacak mı? Aslında genel anlamda bakarsak evet, bir adım atması söz konusu olabilir ama detaya indiğimde ise bir e, özür dilenmesi gereken bir şeylerin olduğunu söyleyebilirim ve sizin sezgileriniz kuvvetli, yani e, sezgilerine güvenebilirsin. Sen haklıysan zaten hani tıpış tıpış gelir senden özür dileyecek diyebilirim. E, bunun için bir eylemde bulunacak ama hani yapsam mı yapmasam mı, özür dilesem mi dilemesem mi diye de ikilemde kalabilir ve hani senden özür dilemesi için de yıkması gereken duvarlar var diyebilirim. E, artı olarak sen çok duygusal bakıyorsun. Yani karşı tarafa çok duygusal ve çok duygu yüklü bir kişisin. Ama hani onun da biraz böyle hani toy olduğunu unutma ya da ne bileyim hani ilk sevgilisi olabilirsin ya da hani ilk ciddi ilişkisi seninle olmuş olabilir ya da hani ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyordur vesaire vesaire. Yani biraz böyle toy kişi olabilir, haberin olsun. Yani çok fazla da hani onun dediklerine de kulak asma. Hani he deyip geçebilirsin, hiçbir sıkıntı yok. Çünkü zaten zafer senin olacak. Yani bir adımı olacak sana karşı ve hani senin istediğin şekilde olacak. Hani atıyorum belki demişsindir hani işte sen tıpış tıpış nasılsa geleceksin benim ayağıma ya da işte sen e, çok pişman olacaksın <laughs> moduna geçmiş de olabilirsin. E, ama yani özür dilenecek ve e, bir adımı olacak diyebilirim. Şimdi Karşında olsaydı sana ne söylemek isterdi? Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım. Yanılmışım. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Kart kartı destekler. Evet, uyum sağladıysanız aldım kabul ettim yazabilirsiniz. Eğer size de uymadıysa hani diğer e, açılımı da dinleyebilirsiniz. Hangi size uyarsa ona aldım kabul ettim yazabilirsiniz. Bu uymadıysa hani evrene geri yolluyorum da diyebilirsiniz. Şimdi şunu tekrar şöyle koyalım. Evet, bu desteğe geldik. Bu desteği seçenler için aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Bakalım. Oo. Vay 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 harika. Ama sonuç kartı sıkıntı çıktı ya. Hiç hoş değil. Hoşlanmıyorum. Evet. Bir de karşında olsaydı sana ne söylemek isterdi? Bakalım oy. Sana ne söylemek istermiş? Bu da dört. Evet, şimdi başlayalım. Aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Şöyle söyleyebilirim. Evet, size bir adımı olabilir. Hatta hani şu an bile e, o hazırlıkları yapıyor olabilir. Hani size ne söylemesi gerektiğine dair. Yani çünkü biraz böyle yani ağzı laf yapan bir kişi diyebilirim. Ama hani sizin istediğiniz e, şekilde ilerleyecek de diyebilirim. E, bu aralar hani sana adım atması konusunda biraz böyle hani baş ağrıları ya da hani nasıl diyeyim, hani gece uykusuzluk çekme olayları da olabilir, haberin olsun. Çok inatçı bir kişi ama hani bu inadını aşkı kıracak diyebilirim. Belki de şu an sizi çok fazla özlemiş de olabilir. Özlediği için de hani e, adımı olacak ama Allah. <laughs> Adımı olacak ama hani net bir şekilde hani hemen adım atacak ya da hani e, şu sürede vesaire hani öyle bir şey demem mümkün olmayacak. E, olamaz zaten de. E, yani net bir şekilde hani hemen adım atacak diyemiyorum. Çünkü bir belirsizlik söz konusu. Ama adım atacak mı? Evet, atacak ve hani e, sizi seviyor diyebilirim. Yani içiniz ferah olsun, sizi seviyor.
Bu biraz kısa sürdü ama hani belirsizlik olduğu için de net bir şey maalesef e, söylemek mümkün olmuyor. Ama dediğim gibi yani adımı olacak. Sadece biraz böyle hani atıyorum sen onu belki değiştirmek için hani uğraşmışsındır zamanında. Değişmemiştir. Hani bir huyunu değiştirmek istedin. E, o huyu değişmediği için belki hani ayrıldığınız bir şey oldu. Hani onu değiştirmeye çalışıyordur. Hani e, adım atacak ama hani ne zaman atar o da hani şu an henüz bilmiyor diyebilirim. Sadece o çalışmaları sürüyor. Bu kadar söyleyebilirim. Şimdi sana ne söylemek isterdim? Şöyle arka arkaya koyayım. Bu aralar çok işim var. Kendime bile ayıracak vaktim yok. Saf sevgiyi bir tek sende buldum. Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek. Benim hayalim sensin. Teşekkürler, teşekkürler. <laughs> Evet, bu şekildeydi bu destemizde. Ee, eğer uyumlandıysanız aldım kabul ettim yazabilirsiniz. Eğer uyumlanmadıysanız, önceki hani destede ben uyumlandım diyorsanız da onu aldım kabul ettim e, diyebilirsiniz. Ve hani bu desteği de hani evrene geri yolluyorum tarzında söyleyebilirsiniz. Bu şekilde de umarım hoşunuza gitmiştir. Beni takip etmiyorsanız Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın.